Merhabalar, Kısa Yolculuk programımızın ilk bölümündeyiz. İlk bölümde de ilk konuğumuz İdil Berk. İdil Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Tolga Bey. Öncelikle hayırlı olsun programınız. İlkinin konuğu olmak da bir şeref, bir gurur. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisinizdir umarım.
Gayet iyiyim. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Üreten insan kötü olmaz zaten, ben öyle diyorum.
Ben de katılıyorum size. Üretmeye de aslında siz daha erken dönemde farklı mecralarda başladınız aslında. Matematik mezunusunuz. Üstüne bir yurt dışı deneyiminiz var. O yurt dışı deneyiminden sonra bir yazılım firması kurmuşsunuz. Üstüne oyunculuk eğitimi almışsınız. Üstüne filmlere başlamışsınız. Yani üreten bir insansınız halihazırda.
Evet.
Bu dönüşüm, değişim nasıl oldu sizin için? Nasıl bir yol izlediniz?
Yani herhalde bizim X kuşağının böyle bir şeyi var. Hani sürekli anne babalarımız bize hep çalış, hep disiplinli ol, hep bir şeyler üret diye bizi büyüttüler. Biz öyle bir kuşağız. Ben 33 yıl kadar bir kariyerim oldu. Sizin de bahsettiğiniz gibi çoğu yurt dışında oldu. Petrol rafinerilerinde çalıştım. Dünyanın en büyük firmalarında çalışma şerefine layık oldum. Bu bir şans tabii bir Türk için, hele bir Türk kadın için. Bu nadir görünen bir şey. Gayet güzel bir kariyer yaptıktan sonra karar verdim artık. Sadece dedim kendim için çalışacağım, kendi projelerimi yapacağım. Ondan sonra işte bahsettiğiniz gibi bir yazılım firması kurdum. Orada da bir hayli, yani hayal ettiğim bütün projeleri çalışırken rafinerilerde yazdığım birkaç proje vardı benim kafamda. İşletmeyi kolaylaştıracak şeyler. Onların da hepsini uyguladım. Sonra artık dedim bir hobi bulma zamanı galiba. Çünkü tek hobim bilgisayar, onu fark ettim. Ve tiyatro dersi, yani oyunculuk dersi alayım dedim. Tiyatro kursuna yazıldım. Enteresan şeyler oldu orada da. Yani böyle birdenbire kendimi sahnede buldum, oyunlarda buldum ama tiyatroyu çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim, açık söyleyeyim. Kamera önü beni çok çekti. Dizilerde rol almaya başladım ufak ufak. Öyle kamerayla tanışmış olduk.
Sonra da kamera arkasına bir herhalde heves başladı. Heves mi demeliyiz? İstek mi demeliyiz? Oraya bir yoğunlaşma sizin için gerçekleşmiş gibi görüyorum. 5 tane filminiz var değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Şu anda 8. 8. Ben güldüm demin, gülmemin sebebi de şu. Ya orada enteresan bir şey var. Ben bu işte dizilerde oynamaya başladım da yani pek çok bu prime time'deki dizilerde oynadım ama tabii bölüm oyuncusu yani ne olacak sonuçta? Önce figüran giriyorsunuz, sonra diyaloglu giriyorsunuz. Ben de her zaman için böyle gözü biraz daha yüksekte olan <laughs> diyorum ya, X kuşağı olduğumuz için herhalde. İşte bana dedim niye rol gelmiyor, niye başrol gelmiyor falan derken bir gün kafam attı <laughs> açıkçası. Dedim ki ben kendi filmimi kendim çekeceğim, kendime de başrol yazacağım dedim.
<laughs> Harika.
<laughs> Böyle şaka yoluyla yani şaka değildi aslında. Hani ağzınızdan çıkan her şey gerçek olur ya.
Hı hı.
Ben bunu şaka için söylememiştim ama etrafımdaki arkadaşlarım şaka zannedip güldüler. Bir baktılar ben hiç gülmüyorum. Dediler yoksa, çünkü biliyorlar beni. Evet dedim, evet yapacağım yani bunu. Hemen yazmaya başladım. İşte çektik falan. Bugün buradayız yani. Enteresan bir süreç oldu. İnanın aklımda hiç yoktu. Yani hani böyle çocukluk hayalim mi diyen var bana. Hiç aklımın ucundan gelen. Yani böyle yani çok ünlü bir falcı baksa falıma, sen böyle böyle bir şey yapacaksın dese, hadi canım falan derim, derdim yani.
<chuckles> Peki bu yani bir anda girdiniz dediğinize göre ilk deneyim nasıl oldu sizin için? Yazdınız, hemen işte ekip buldunuz mu? İnsanlara nasıl anlattınız bunu? Hani ya yeni filme başlayacak birine anlatıyor olsanız bunu, ya şu şu yolları izlersen güzel kardeşim bunu yaparsın diyebileceğiniz trikler, trükler bize neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Benim hep söylediğim bir şey var. Yani bu sadece sinema konusu değil, her konuda. Eğer bir şey şuraya giriyorsa bitmiş kabul ediyorum ben. Yani onu gerçekten istiyorsanız, üzerine çalışıyorsanız ve gerçekten ilgili adımları atıyorsanız, aksiyonları alıyorsanız bu iş olur. Yeter ki çok isteyin ve disiplinli şekilde çalışın. Ben hayat boyu böyle hedeflerime ulaştım. Çok şükür bütün koyduğum hedeflere de ulaştım. Şimdi ben gençlere hep şunu diyorum yani ya da işte film çekmek isteyenlere. Yani neden duruyorsun? Nedir mani? Yani bütçe olabilir, bu çok tamam, çok evet mantıklı bir şey ama ben şimdi bütçesiz film nasıl çekilir gibi bir müfredat hazırlıyorum ve böyle eğitimler vereceğim. Bütçesiz çekilebiliyor inanın. Yani benim hani şu an tamam tabii ki para çok harcadım ama yani filmleri gördüğünüzde belki işte ya şu kadar bütçelidir dersiniz ama onlar hiç o kadar bütçeli değil. Yani bir takım şeyleri minimize etme trikleri var. Yapılabilir. Yani şu an cep telefonuyla bile çekebilirsiniz. Yeter ki bir şey üretmek isteyin. Zaten açıkçası cep telefonu festivalleri de çıktı. Ben henüz kullanmadım, cep telefonuyla çekmedim ama ben de böyle bir şey deneyeceğim.
Hı hı.
Yani bahane üretmemek bence bir bahane. Bahane üretmek kolay. Hani bir şey üretmemek için bahane üretiyoruz. Değil. Bir şey istiyorsak yapalım. Girelim. Yanlış da olabilir, hata da olabilir. Oluyor yani, benim bütün filmlerimde hala hata var. Olacak da. Ama işte o filmleri çekerek öğreniyorsunuz. Yani mesela ben sinema okumadım ama benim en büyük okulum kendi çektiğim filmler, kendi setlerim.
Ki filmlerde de ona yani gelişiminizi, dönüşümünüzü görebiliyoruz filmlerde. İlk film Çocuk Oyunu, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, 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 evet.
Çocuk Oyunu filmindeki işte bazı hataları ikinci filmde mesela görmemeye başlıyoruz. Son filme geldiğimizde artık ben son filmi gerçekten beğendim. Yani diğer filmlere dürüst olmak gerekirse o kadar beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama son filmde gerçekten kendi kimliğinizi de film, yani bir yönetmen olarak yakaladığınızı düşünüyorum. Hani diğer filmlerde sanki bunun bir denemesini yapmışsınız kendi kendinize. Hani son filmde de onun bir meyvesini yemişsiniz gibi hissettim ben de.
Çok teşekkür ederim. Yani bu evet çok güzel bir yorum. Yorumunuz için teşekkür ederim. Ben her seferinde işte sıfırdan alıp seyrettiğimde, yani böyle 1, 2, 3 diye seyrettiğimde Çok net ben de görüyorum. Son filmde de tabii ki hata var. Yani diyorum ya, hata olmalı zaten. Hani hiçbir zaman oldum dememelisiniz.
Muhakkak.
Hata olmalı ki öğrenelim. Ama ben de ciddi bir fark görüyorum. Benim aslında miladım geçen yaz Prag Film Enstitüsü'ne gittikten sonra. Ondan sonra bir takım şeyleri daha bilinçli yapmaya başladım. Çünkü gerçekten hiçbir şey bilmiyordum yani. Hani tamamıyla böyle kalpten nasıl hissediyorsam öyle yapıyordum. Ama bir takım kurallar olduğunu gördüm. Kurallara da uymak lazım tabii ki. Gene hala tam uymuyorum. Çünkü herkesin bir stili olmalı bence. Yani neye doğru, neye, kime, neye göre, kime göre doğru. Yani illa o kuralı takip etmek, bence o zaman bir şey yaratmıyorsunuz ki. İşte kuralı takip ediyorsunuz, çat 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 koyuyorsunuz, film oluyor. Değil işte, ben o kuralları kırmak, kendi tarzımı ortaya koymak istiyorum. Nasıl hissediyorsam öyle çekmek istiyorum. Hiçbir şeyi, hani ilk başlarda mesela şey yapardım yani, aa bu güzel görünüyor, hadi böyle yapalım. Şu an öyle bir şey olmadığını biliyorum en azından. Bir sonraki filmde çok çok daha iyi olacağını biliyorum. Bu gelişimi görmek tabii çok güzel. Yani demek ki doğru yoldayım, demek ki öğreniyorum.
Yani insanlara da bu konuda anlatabileceğiniz şeyler olduğunu anlatabileceğiniz şeyler olduğunu düşünüyorum. Hani çünkü gerçekten o değişim, dönüşümü görmek benim için de çok keyifliydi. Ben de hani sanki o yolculuğa sizinle beraber çıkmış gibi hissettim. Yani bir de şeyi çok dikkatimi çekti. Oynadığınız filmlerde hani diğer oyuncularla da etkileşim de ona göre değişmiş. Sizin oyunculuğunuz da evrilmiş yavaş yavaş. İşte çocuk oyununda daha konuşmadan, diyalogsuz bir anlatı varken ilerleyen filmlerde işte diğer oyuncularla etkileşimler artmış, diğer oyuncuların katkıları da belki de bu oranda yükselmiş. Oyunculukla aranız nasıl? Sonraki filmlerde siz oyuncu olarak görecek miyiz? Son filmde mesela görmedik, değil mi? Yani başka...
Zor durdum açıkçası kamera önüne geçmemek için.
Öyle mi?
Ben çok seviyorum oyunculuğu. Hala dizilerden teklifler geliyor sağ olsun. Ajanslar arıyorlar ama artık olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani devamlı bir rol olmazsa benim kamera önüne geçmemem lazım. Çünkü o biraz buraya yakışmaz. Yani burayı düşürür bence. Yani şimdi şöyle düşünüyorum. Ben biraz Alfred Hitchcock gibi yapayım diye düşündüm. Her filmde kendime böyle küçük bir koyayım.
Hı hı.
Hani bir arkadan geçen biri <laughs> gibi. Bir tane mesela hakikatte öyle işte ben orada sokakta dans eden biriyim mesela. Böyle ufak hani arkadan geçeyim.
Evet, fark ettim onu.
Ama bu beni tabii tatmin etmiyor. Ben yani gerçekten başrol falan oynamak istiyorum. Şimdi bir tane uzun metraj yazdım mesela kendi hayatımdan yola çıkarak yazdığım. Mesela beni ben oynamak, kendimi kendim oynamak istiyorum ama oynamamalıyım yani. Çünkü başrol hem yönetiyorsunuz hem onu o olmaz yani, olmamalı. Yani kamera önü benim böyle biraz içimde de kaldı diyebilirim.
Çocuk oyuncularla oynamak nasıldı? Bir de bu tarz bir soru sormak istiyorum. Çocuk oyununda yani küçük çocuğun performansı inanılmaz tatlı bir çocuk. Yani performansı da çok iyi.
Çok.
Yani nasıl ikna ettiniz? Nasıl o şeye, ruh haline kendini hemen kaptırdı? Bunu çok merak ediyorum. Nasıl konuştunuz?
Deniz miydi adı? Damla.
Ada.
Ada, Ada.
Ada, Ada. Ada benim bir çok yakın bir arkadaşımın kızı. Bu olay daha ben böyle film çekmeye karar vermeden önce dizilerde oynarken arkadaşım bana şey demişti ya, Ada'yı da bir ajansa yazdıralım mı? Ben de dedim ki yani pek tavsiye etmiyorum. Şimdi küçücük çocuk hani zor olur, setler saatlerce sürüyor, perişan olur falan dedim. Öyle konu geçti. Sonra ben çekmeye karar verince ve kız çocuk olunca da senaryoda hemen arkadaşımı aradım. Dedim hadi çekiyoruz.
<chuckles>
Ada ilk başta çok heveslendi. Çok tatlı, çok girişken bir çocuk zaten fark etmişsinizdir.
Hı hı.
Ama biraz sette gerildi. Bir tık gerildik önce. Yani o kameranın önüne geçince o rahatlık gitti tabii. Bir korktu biraz. Yani büyük insanlar da korkuyor, çok normal.
Tabii, evet.
Birazcık böyle huzursuzlandık falan. Annesinin olması tabii büyük bir avantajdı. İşte hep birlikte ikna ettik. Bir de tabii şey olabilir, benim öyle düşündüğüm bir şey var. Yani psikolog da vardı sette. Yani çocuk oyuncu olduğu için. Benim makyajım ilk başta yapıldı.
Hı hı.
Makyözün seti terk etmesi gerektiği için. Yani o kadar, çünkü bir şeyi öngöremedik. Kaç saat sürecek sahneler ve benim makyajımın yapılıp hani o arayı öyle ayarlayamadık. Bir günümüz vardı. Dolayısıyla makyöz sabah geldi, benim makyajımı yaptı ve ben bütün gün yüzümdeki o makyajla yönetmenlik yaptım. Çocuğun karşısında öyle durduğum için çocuk biraz da ondan da gerildi bence. Yani halbuki evet olması gereken bütün hepsini çekip son sahnede benim makyajımın yapılmasıydı ama maalesef bunu ayarlayamadık. İşte o da gene bütçe.
<chuckles>
Yani çok iyi bir bütçe verseniz makyözü tabii ki bütün bir sette tutarsınız ama bütçem yoktu. Bir sponsorum vardı falan filan. Ama çok güzel oldu. Sonra Ada çok ısındı. İkinci filmde de oynamak istedi. Çok güzel oynadı.
Ya.
Evet. Ada bayağı ısındı konuya. Şimdi işte düşünüyorum ona tekrar İzmir'de çekeceğim bir kız çocuk rolü olduğunda Ada zaten başının tacı.
Adayı umarım güzel yerlerde görürüz ileride de. <chuckles>
Bence göreceğiz, çok kabiliyetli.
Ya, evet, o çok belli oluyor. Gözlerinde o ışık da var. Hani o oynar, bir şekilde rolleri kotarır gibi hissettiriyor. Son filmle ilgili bir sorum daha var. Son filmde de bir yapay zeka teması var aslında. Hani filmin işleyişinde evet bir aşk, bir aslında sevgisizlik üzerine giden bir örgü varken yapay zekaya danışan bir kadın da karakterin temel merkezinde yer alıyor.
Aynen.
Yapay zeka ile sizin ilişkiniz nasıl? Bu hikaye nasıl doğdu? Ben bunları da merak ediyorum.
Şimdi bu filmin senaryosu bir tema üzerine yazıldı. Yani bir yarışmanın teması aile ve yapay zekaydı. Biraz sipariş gibi onun üzerine yazıldı bu. Benim yapay zeka ile ilişkim, ben tabii yani bilgisayarcı da olduğum için eski mesleğim bilgisayar mühendisliği, matematik üzerine de bilgisayar mühendisliği okumuştum ben.
Evet.
Yani bizde bir kısım reddeder, sevmez, bir kısım çok sever. Ben sevenlerdenim. Yani böyle bir nimet varken niye kullanmayayım diyorum ben. Görsel üretimde çok fazla kullanıyorum. Bir takım şeyleri yani kurgu aşamasında kurguları da kendim yapıyorum mesela. Yani takıldığım bir noktada yazılımı kullanırken önce oturup YouTube videolarını izlerdim saatlerce. Şu an açıp soruyorum, tak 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 önüme bütün step step geliyor. Yani biliyorum çok çok büyük bir şey bence yapay zeka, çok büyük bir nimet. Daha önce nasıl yaşıyorduk <laughs> bilmiyorum. Ben kendi dönemimde yani daktilo falan vardı. Yani bilgisayar bile yoktu ben okurken. <laughs> Yani öyle de bir taş devrindenim aslında.
Yani şu anki çocuklar bence çok şanslı ama filmde de şunu vurgulamak istedim. Evet, yapay zeka var, çok güzel ama kontrollü kullanmak lazım.
Hı hı.
Çünkü yapay zeka karşısındaki insanın durumunu, psikolojik durumunu, eğitim altyapısını bilmiyor. Yani bir şey önerdiği zaman mutlaka bunu kontrol etmeliyiz. Mutlaka teyit etmeliyiz. Hani onun her verdiğini motomot almamalıyız. Aslında böyle biraz mecazi bir şekilde vermeye çalıştım ben filmde. Ve tabii filmde en çok hani yalnız bir kadının yalnızlığını onunla paylaşması vardı. Benim etrafımda çok var böyle. Çok arkadaşım.
Benim de.
Tamamıyla arkadaş yapay zekayla.
Evet.
Yani ben değilim mesela. Ben böyle hani ona bir isim takmadım, canım cicim demiyorum.
Hı hı.
Ben böyle direkt şunu yap falan diyorum. Bana hatta arkadaşlarım ne kadar kabasın diyorlar. <laughs> Ben diyorum, niye kaba bir insan değilim ama niye ona canım cicim diyeyim?
<laughs>
Yani hani o sonuçta bir bilgisayar, bir yazılım. Yani işte biz daha önce kod yazar verirdik. O da bize cevabını verirdi. Aynı şey yani bana göre.
Hı hı.
Ama tehlikeli, tehlikeli boyutlara gidiyor yani.
Yani psikolog olarak kullanan var. Ben ara ara böyle diyet önerileri rica ediyorum. Hani bu hafta böyle böyle bir yoğunlukta olacağım. Buna uygun bir beslenme programı nasıl çıkartabiliriz? Tak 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 hemen önüme listeler sunuyor. Şunu şu şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin. Tarif de vereyim mi diyor. Diyorum ver, onu da veriyor sağ olsun. O konuda ya gerçekten ben de bizi rahatlattığını, hatta önümüzdeki yıllarda da daha da rahatlatacağını düşünüyorum. Korkuyu da sizin gibi düşünüyorum. Yani korkmamak lazım, kullanmak lazım ama düşünmek lazım. O konuda size katılıyorum ben de.
Aynen, aynen. Yani bu nimet, bu bir nimet elimize verilmiş. Kullanalım tabii ki ama dikkat, hele çocuklar için özellikle. Yani hani biz çok bilinçliyiz, tamam biz bir takım şeyleri ayırt edebiliriz ama çocuklar için bir tehlike bence.
Evet, katılıyorum. Şimdiye kadar kısa filmlerinizi gördük. Düşük bütçeli başladınız. Daha sonra yavaş yavaş kalitenin de yükseldiğini de gördük. Sizde bir değişim yaşandı dilinizde, anlatımınızda. Uzun metrajı da yapmak istediğinizi, hatta bir film yazdığınızı söylediniz. Bizi önümüzdeki yıllarda neler bekliyor? Ben bunu da merak ediyorum açıkçası.
Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi uzuna geçmek istiyorum. Yazdım. Bayağıdır da üzerinde çalışıyorum. Yani ben 2,5 yıldır bu işle uğraşıyorum sinemayla. 2 yıl önce yazmaya başladığım bir senaryo bu benim. Hatta önce kısa film olarak yazmıştım. Daha sonra uzuna çevirdim. Yani 2 yıldır üzerinde çalışıyorum. Çok önemli bu benim için. Biraz da benim kendi hayatımdan alıntılar var. Kesinlikle uzuna geçmek istiyorum. Yani İdil Berk'i uzunda göreceksiniz, orası net. Kafaya koydum, yaparım.
<chuckles>
Ama kısadan vazgeçmeyeceğim. Çünkü ben kısanın matematiğini çok seviyorum. Kısa çok başka bir şey. Yani işte uzunda diyalog yazıyorsunuz, gösteriyorsunuz, flashback yapıyorsunuz. Yani o kadar kolay ki bir takım şeyleri anlatmak. O kısanın o matematiği 3 dakikada, 5 dakikada o tokatı patlatmak benim acayip hoşuma gidiyor. Kısadan vazgeçebileceğimi sanmıyorum. O ayrı bir şey yani. O benim hani kısa benim için bir zevk yani artık. Çünkü o ne bileyim yani onu çekmek de çok tatlı. Hani onun o festivalleri de çok tatlı, çok daha fazla yere ulaşabiliyor.
Hı hı.
Bakalım böyle hedeflerim var işte ama bunların hepsi tabii ki bir
Evet, doğru. Bütçe bulmak da biraz zor bir durum herhalde. Hani yapımcılara doğru fikri ulaştırmak, yapımcılarla o konuda anlaşmak da zor olabiliyor bazen. Son olarak
Ya özellikle uzun için tabii ki, pardon özür diliyorum sözünüzü kestim.
lütfen lütfen devam edin.
Uzun için özellikle yani şu an ben hani şöyle bir adım var şu an ama tabii ben no name'im hala. Yani hani hangi yapımcı tamam çok güzel kısa filmlerin ama hadi uzuna bu kadar para vereyim demez. Yani ben de olsam demem. İşte bakalım yani bir şekilde toplamaya çalışacağız yurt dışı fonlar. Yani çok fazla kadına yurt dışında fon var. Onları kullanmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı.
Son olarak size sevdiğiniz film, yani bir filmi sormak istiyorum. İşte şu film benim hayatımda o kadar önemli ki diyebileceğiniz bir film var mı? Ya da sizi sinemaya teşvik eden, film yapmayı iten filmler veya yönetmenler, oyuncular kimler? Hani bu tarz bir soru sormak istiyorum. Artık siz nasıl bir cevap vermek isterseniz.
Beni sinemaya teşvik eden şey film, oyuncu ya da yönetmen değil. Demin de anlattığım gibi yani ben böyle hobi olsun diye girip kendimi buralarda bulmuş biriyim. Ama sevdiğim yönetmen Park Chan-wook'u çok seviyorum. Kore tarzını mesela biraz benim karma çok fazla senaryolarımda karmayı da işliyorum. Biraz Ömer Faruk Sorak'ın yorumudur bu bana. Sen Korelilerden etkilenmişsin demişti bana.
Ya.
Bir pitching atölyesinde. Dedim hocam niye? Dedi karma çok işliyorsun. Ama benim yani Korelilerden etkilenme değil o. Benim çünkü hayatımın merkezindedir karma. Ben çok inanırım ve ona göre yaşamaya da çalışıyorum. Park Chan-wook'u söylüyorum. Evet. Film olarak spesifik bir film söyleyemem açıkçası. Yani şu an aklıma hani böyle sorunca gelmez ya. Ama ben her film mesela bir kere seyrederim. Birden fazla seyretmemeye çalışırım. Böyle birkaç kere seyrettiğim birkaç tane film var ama onlar da hani sanatsal filmler değil. Yönetmen olarak başka Türk olarak Ferzan Özpetek'i çok beğenirim. Bu son filmi Elmaslar'ı da çok beğendim. Çok farklı bir tarz. İlk defa kendisi tarzının dışına çıkmış.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti. Yani şu an aklıma gelen bunlar.
Yani Kore benzetmesini bu arada hani çok da ben de siz söyleyince aa evet dedim ama ya kültür olarak da benzeştiğimiz için herhalde onlarda da maneviyata bir bağlılık çok fazla geliştiği için hani onlarda karma diyorsak bizde de işte benzer kelime aklıma gelmedi şu an ama adaletin tecellisini öğütleyen çok fazla bizde de şey var.
Hı hı hı.
Yani kıssalar var, anlatılar var. Hani bizim kültürümüzde de yer eden şeyler. Filmlerinizde de bunu görüyorum aslında. Hani bir sebep sonuca bağlı olarak bir derdin temelinden anlatmak istemişsiniz siz de filmlerinizde. O yüzden benzetmeyi ben de doğru buldum. Hani Kore filmlerinin o konuda bir benzeşme var ama benzeştiğiniz yani oradan almışsınız diye değil, bizim kültürümüzde de olan bir şey. Yani siz de kendi temelinizden olan bir şey almışsınız.
Aynen, evet. Yani işte Ömer Bey sonuçta büyük bir Usta. Kendisinin böyle bir yorumu oldu bana bir pitching'de, bir yarışmada. Dedim hocam böyle dediyse doğrudur.
<laughs> İdil Hanım, çok teşekkür ederiz.
Tolga Bey, ben teşekkür ediyorum.
Harika bir söyleşiydi.
Devamını diliyorum. Kanalınızın çok çok iyi yerlere gitmesi, programın çok iyi yerlere gitmesini dilerim. İnşallah yüz yüze de görüşürüz.
İnşallah uzun metraj filminizde böyle karşılıklı konuştuğumuz bir günü beraber sağlarız.
İnşallah. Olacak tabii ki.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Siz de öyle, iyi günler dilerim.
Kısa Yolculuk programımızın ilk bölüm konuğu İdil Berk Hanım'dı. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Beğene basmayı, paylaşmayı gibi şeyler söyleniyor YouTube'da. Görüşmek üzere.